Çocuklar merhaba. Bugün üç basamaklı sayılarımızı daha da inceliyoruz, didik didik ediyoruz, tamam mı? Zaten biliyoruz ama hadi tekrar edelim sizle. Şimdi çocuklar, bir önceki dersten hatırlıyorsunuzdur. Şunlara tek başına bulunanların ismine ne diyorduk çocuklar? Birer tane bulunanlara adı üstünde birlik diyorduk. Peki daha sonra bu birlikleri bir araya getirmiştik on tanesini, değil mi? on tanesini bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tanesini böyle üst üste yapıştırmışlar çocuklar. Böyle bir kule yapmışlar. Ve bunlara ne diyordum? Adı üstünde çocuklar. Ne diyorduk bunlara? Hadi siz söyleyin. Onluk. Bunlara da onluk deniyordu. Daha sonra bu onluklardan kaç tanesini birleştiriyordu çocuklar? Kaç tanesini birleştiriyordu da yüzlük ediyordu? Ha? Unuttuysanız bir sayalım mı? Şuradan. Bakın. Şurada bir tane var. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve bu da onuncusu. on tane onluğu birleştiriyordu ve ne elde ediyordu çocuklar? Yüzlük. Yani yüzlük nasıl oluşur dedikleri zaman iki cevap verebilirim buna çocuklar. İki tane cevabım var. Birincisi ne derim? on tane neyi birleştirmiş? on tane. Bunların her biri neydi? Onluktu. on tane onluğu birleştiriyorum ve bakın yüzlük oluşuyor. Ya da ikinci şekilde ne derim? Bunun içerisinde yüz tane ne var? yüz tane ne var çocuklar? Bakın bunların her biri teker teker yüz tane tek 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 bunlar neydi? yüz tane birlikten oluşur, tamam mı? İster bunu yazabilirsiniz, söyleyebilirsiniz cevap olarak, ister de bunu. İkisinden de oluşuyor, fark etmiyor. Şimdi çocuklar demişlerken biz zaten hep söylüyoruz. Basamaklarını söylüyoruz. Basamaklarının adları var, tamam mı? Her birinin oturduğu böyle bir koltuk gibi düşünün. Basamak ne demek? Mesela merdiven değil mi hayatımızda? Her biri bir merdivende oturuyor. Bir basamakta oturuyor gibi düşünün. Şimdi üçün bulunduğu basamağın adı ne olabilir? Bu hangi basamakta oturuyor? Bir ismi varmış. Nasıl bizim ismimiz var? Hayvanların, eşyaların bir ismi var. Bu basamakların da ismi var ve bu ilk basamağımızın ismi ne? Birler basamağı. İkinci basamağımızın ismi onlar basamağı. Üçüncü basamağımızın ismi de yüzler basamağı. Tamam mı çocuklar? Bunların isimleri böyle. Zaten bunu ikinci sınıfta öğrenmiştik. Şimdi de eklediğimiz hangisi? Yüzler basamağı. Bunlar sorularda geliyor.
Bakalım burada dolduralım mesela. Şimdi bakıyorum. Bakın şu tek başına bulunanlara ben ne diyordum çocuklar? Birlik diyordum değil mi? Bunların her birine birlik diyordum. Peki bu birliklerin oturduğu basamağın ismi ne? Birler basamağı. Peki bu on tane olanlara ne diyordum? Onluk diyordum. Peki bu onlukların oturduğu basamağın ismi ne? Onlar basamağı. Peki bu basamağın ismi neydi? yüz tane bulunan basamağın ismi yüzler basamağı. Tamam mı çocuklar? Basamakların isimleri böyle. Ha, sayıları yazmak istersem de sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Peki çocuklar bunu neden ben birer birer saydım? Yani ikişer ikişer saysaydım şöyle iki, dört, altı, sekiz olmaz mıydı? Hayır olmazdı. Çünkü bunlardan bir tane var ki. Niye iki tane iki tane gideyim ki? Bir, birer birer sayacağım. Peki geçiyorum. Kaç tane on var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane on varsa sayım altı. Kaç tane yüzlük var? dört tane de yüzlük var. Sayım kaçmış? dört yüz altmış sekiz. Evet, basamakların isimlerini öğrendik. Bakın burada da bakalım. Birinci basamağın ismi ne? Birler basamağı. İkinci basamağın ismi onlar basamağı. Üçüncü basamağın ismi yüzler basamağı. Bakın çocuklar sürekli tekrar ediyoruz. Sürekli karşımıza çıkıyor. Tekrar çıktı. Yine basamakların isimlerini yazmış çocuklar. Bakın yüzler basamağı böyle kocaman. Onlar basamağı böyle onar onar. Birler basamağı da birer birer bulunuyor. Şimdi gelmiş basamağın değeri. Şimdi çocuklar değer deyince mesela bir alışveriş merkezine gidiyoruz ve orada bir gömlek görüyoruz ya da bir etek gördük şöyle ve dedik ki merhaba, ben bu eteği almak istiyorum. Bu eteğin değeri nedir? Yani fiyatı nedir? Diye soru sorarız, tamam mı? Ve onlar da bize der ki işte üç yüz lira, iki yüz lira. Şimdi oradan aklınıza getirebilirsiniz. Buradaki sayılarda da şuraya bir sayı açalım. Şimdi buradaki bir, bu birin değeri gerçekten bir mi, on mu, yüz mü? Bunun gerçek değeri birdir çocuklar. Neden? Çünkü birler basamağında kalkıp da bu on olamaz ki. Peki yedi. Bu yedinin değeri nedir? Buradaki gerçekten yedi olarak mı bulunuyor yoksa yetmiş olarak mı? Yoksa yedi yüz olarak mı bulunuyor? Okuyalım bakalım bir sayımı. altı yüz yetmiş bir. Bakın okurken ne dedim? Ya yetmiş dedim. Aslında burada bir yetmiş yatıyor. Sıfır da şurada aslında ama biz görmüyoruz. Yani bunun gerçek değeri yetmiş. Peki bu altı. Bu altının değeri, gerçek değeri altı mı? Yoksa altı yüz mü? Yoksa altmış mı? Ne diyorsunuz? E, yüzler basamağında olduğuna göre bunun değeri altı yüz. Bakın okurken de ne diyorum? altı yüz diyorum. altı yüz.
yüz yetmiş bir. Bakın biri zaten bir diye söyledim. Bakın buna bakalım, ne güzel hepsini bir, bir, bir yazmış. Şimdi bunu okurken bir, birler basamağında olduğu için zaten bir olarak bulunuyor kendisi. Peki şuradaki bir ne olarak bulunuyor burada? Gerçekten değeri nedir? E onlar basamağında olduğuna göre e bir, bir tane onluk yani. Bir tane onluk ne eder? on eder. Peki yüzler basamağında da bir tane ne varmış? Bir tane yüz varmış. E bir tane yüzün gerçek değeri nedir? Yüzdür. Tamam. Yine şuna bakalım mesela. yedi yüz yetmiş yedi. Bakın üç tane yedi var. Basamağın adını sorduğu zaman ne diyorduk? Birler, onlar, yüzler. Artık hemen hızlı hızlı yazıyorum. Bir de değerini sormuş. Şimdi bu yedinin değeri birler basamağında olduğu için zaten yedi. Onlar basamağında olduğuna göre yani yedi tane on demek istiyor bana. Ya yedi tane onu toplarsam kaç eder çocuklar? on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş. Bunun gerçek değeri yetmiş. Peki buradaki yedi ne olarak bulunuyor? yedi yüz mü? yedi mi? yetmiş mi? Ne diyorsunuz? yedi yüz. Tamam mı? Karıştırmıyoruz sorularda. Şunu bakalım. Hı. Şimdi buraya geldik. Bu sefer de tam tersini sormuş. Değerlerini o vermiş. Bize kendimiz yazmamız istiyor. Kendimiz yazmamızı istiyor. Mesela üç demiş. üçün gerçek değeri nedir? Gerçekten üçtür. Peki yirmi. Buraya kalkıp ben yirmi yazabilir miyim? Hayır. Sadece ne yazacağım? iki yazabilirim. Peki yedi yüz. Buraya yedi yüz olarak yazabilir miyim? Hayır, sadece yedi. Peki çocuklar size sormak istiyorum. Ya buradaki sıfırlar nereye kayboluyor? Hı? Ne diyorsunuz? Buradaki sıfırlar nereye gidiyor? Ben neden bu sayıyı şöyle yazmıyorum? yedi yüz yirmi üç. Böyle yazmak istiyorum. Olmaz mı? Olmaz değil mi? Bunları biz ne yapıyorduk aslında? Topluyorduk. Toplamamız gerekiyordu. Ve bunları alt alta topluyordum. yedi yüz yirmi üçü alt alta topluyorum bakın. sıfır sıfır daha yine sıfır, sıfır üç daha üç, iki sıfır daha yine iki, yediyi de aşağı indiriyordum. Bakın çocuklar aslında sıfırlarım içerisinde gizli var ama onların yerine kim geçmiş? üç daha büyük bir sayı olduğu için yutmuş üç. iki ile sıfırı toplamışım, yine iki sıfırı yutmuş. Neden? Çünkü sıfır etkisiz eleman. Kimle toplansa o onu yiyordu. Yok oluyordu. O yüzden onların yerine kim geçmiş? iki ile üç. Bir tane daha yapalım. Bakın dokuz demiş. dokuzu yazıyorum. sıfır demiş. Yani zaten sıfır. Hiçbir şey ekleyemem. Ve sekiz yüz demiş. sekiz yüzün burada bulunması nasıl? sekiz şeklinde değil mi? Ama diğer bu iki sıfır nerede gizli? Birincisi burada, ikincisi burada. Ama dokuz onunla toplandığı için onu yemiş. Yani sekiz yüz, sıfır ve dokuzu topladığımız zaman bakın dokuz, sıfır daha yine dokuz. Gördünüz mü?
Bir yere kaybolduğu yok yani sıfırların. Aslında burada. Tamam, bunu da yaptık. Şimdi çocuklar geldik çözümlemeye. Daha da artık sayılarımızı daha da inceleyeceğiz. Aslında biliyoruz da bunları bizden yazmamızı istiyor. Bakalım biliyor muyuz diye test etmek istiyor. E şimdi çocuklar altı yüz otuz sekizi benden aç, aç diyor bunu. İyice aç diyor böyle. Bir gör, göster bana diyor. Yani yaparım tabii ki. Çok zor bir şey değil. Ne diyor? Yüzlük, onluk, birlik olarak yaz. Tamam. E kaç tane yüzlük var çocuklar? Hadi siz söyleyin. Benim, ben yoruldum artık. Evet. Ne yazayım buraya? altı tane ne var burada? Yüzlük. üç tane ne var? üç tane onluk. Kaç tane de birlik var? sekiz birlik. Bu kadar. Bakın ne kadar kolay değil mi? Hemen şunu da yapalım. beş tane ne var? Yüzlük. sıfır tane ne var? sıfır onluk. sıfır tane olmuyor ama. Peki bir tane ne var? Bir tane de birlik var. Evet, anladık mı? Çok basit yani, bildiğim şeyi benden uzun uzun toplama şeklinde yazmamı istiyor. Ben de yazıyorum. Peki şimdi tam tersini sormuş. Bu sefer kendisi uzun uzun anlatmış. Benden sayı yazmamı istiyor. Tamam, onu da yaparız tabii ki. dokuz yüzlük demiş. Çocuklar bakın, yüzlük dediği zaman yani ne yapacağım? Demek ki üç basamaklı olmak zorunda. Şöyle bir kere çiziyorum bakın. Çizmekten korkmuyoruz demiştik ve çiziyoruz, karalıyoruz demiştik. Yüzlük dediği için üç tane basamağımı çizdim. Tamam, artık soru o kadar kolay ki benim için. dokuz yüzlük, yani yüzler basamağına ne yazmamı istiyor? dokuz. Tamam, yazarım. Onlar basamağına ne yazmamı istiyor? bir. Birler basamağına ne yazmamı istiyor? beş. Bakın bitti. Tik attım. Doğru. Peki geldim buna. Aa bakın çocuklar, iki tane sayı var. Bunun cevabı bence kırk beş. Ne diyorsunuz? Hiç uğraşmayalım bence. Evet, bazıları hayır diye bağırıyor. Hayır diye bağırıyor bazıları. Bakın çocuklar, yüzlük demiş. Yüzlük. Ya yüzlük ne demekti? Yüzlük demek üç basamaklı demekti. O zaman üç basamak çizmek zorundayım. Tamam mı? Ay gitti basamaklarım. Bir daha çiziyorum. bir, iki, üç basamağımı çizdim. Tamam, artık bundan sonra soruyu yanlış yapma ihtimalim yok yani. Bakalım dört yüzlük demiş. Yani yüzler basamağında ne olmak zorunda? dört. Tamam, yazdım. Peki onluk demiş. beş tane onluk. Yani onlar basamağından beş yazmamı istiyor. Tamam, yazdım. E, birler basamağına ne yazacağım? E, hiçbir şey vermemiş. E, hani birliği nerede bunun? Niye vermemiş çocuklar? Çünkü sıfır. Hiç yok ki. Onu da demiş ki yani onu da bir zahmet sen akıl et demişler. Biz de akıl ediyoruz, tamam mı? Bakın aşağısına gelelim. Aha, iki tane sayı var. Bence otuz yedi cevap. Ne diyorsunuz? Bu sefer bildim mi?
Evet, bazıları yine hayır, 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 hayır diye çığlık atmaya başladı bile. Bakın çocuklar, üç yüzlük demiş. O zaman yüzlük dediği için üç basamaklı olmak zorunda. Peki devam ediyorum. Yüzler basamağında ne olacakmış? üç. Peki yedi birlik demiş. Birler basamağında ne olmak zorunda? Bakın birler basamağını kalkıp da onlar basamağına şuraya yazarsam olur mu? Iy, olmaz, olmaz. Hemen siliyorum. Hepsini sildi tabii ki. Silgim sağ olsun. Hemen şöyle tekrar çizelim. üç yerleştirdim. Şimdi bu yedi birlik demiş. yedi birliği kalkıp onlar basamağına yazamam. Birler basamağına yazdım. E çocuklar bu ortası boş kaldı. Ortasına ne yazacağım? Yani demek ki yok ki yazmamış. Sıfır o zaman. Sayım üç yüz yedi. Tamam mı? Bakın ne kadar basit. Ama eğer ben kalkıp da buraya üç tane böyle yapmasaydım oho işim çok zor olurdu. Evet çocuklar bu şekilde. Şimdi son bir inceleme daha yapacağız sizle. Çocuklar şimdi yine yeni bir sayı yazalım, tamam mı şuraya? üç yüz kırk beş yazalım. Şimdi çocuklar bunu, bunu benden resmini çizmemi istese bir resmini çizelim. Bu beşin bulunduğu yere ne yapacağım çocuklar? beş tane ne yapmak zorundayım? beş tane birlik yaptım. Tamam. Peki dördün bulunduğu yere ne yapacağım? dört tane ne çizeceğim? Artık biliyorsunuz yani ben söylemeyeyim artık. Ha, ne diyorsunuz? dört. Oo, çok fazla yaptım ya. Değil mi? dört yerine beş tane yaptım. Evet, fazla çizdik. dört tane onluk çiziyoruz. Ben beş tane çizmiştim. Tamam, dört tane de onluk çizdim. Peki bu üçün bulunduğu yere ne çizeceğim? Buraya da üç tane yüzlük çizeceğim. Tamam, çizdim. Şimdi çocuklar bunların içerisine bir de sayılarını da yazalım. Şimdi bunların her birinin içerisinde ne var? bir var değil mi? Tamam. Peki bunların her birinin içerisinde ne var? on var. on, on, on. Tamam. Bunların her birinin içerisinde ne var? Tabii ki yüz var. Şimdi bunları ne yapıyorduk çocuklar? Yani bu sayıyı üç yüz kırk beş sayısını elde etmem için bu sayıları ne yapmam gerekiyordu sizce? Ne yapmam gerekiyordu? Birbiriyle toplamam gerekiyordu. Şimdi birlikleri kendi arasında bir toplayalım bakalım. Aralarına artı işareti koyuyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Kaçmış bakın beş. Doğru mu? Evet, beşe ulaştım. Peki bunların da aralarına artı işareti koyalım.
Ve toplayalım. on, yirmi, otuz, kırk. kırk. Evet. Burada dört ama gerçi bunun değeri gerçekten dört mü? Hayır, zaten bu kırk. Söylerken bakın ne diyorum? üç yüz kırk beş diyorum. kırk bu. Peki bu üçün gerçek değeri neydi? üç yüzdü. Bakalım üç yüz çıkacak mı? Bunları da toplayalım. Evet, yüz, iki yüz, üç yüz. Tamam. Bakın üç yüz. Tamam, şimdi sayılarımı tek tek buldum. Değerlerini buldum. Şimdi bunları da topluyorduk değil mi? üç yüz kırk beş. Şimdi çocuklar, bunlar bana diyor ki, isterseniz önce bir toplayalım çocuklar. Yani nereden geldiğini öğrenelim sayının. Bakın üç yüzüm var, tamam. Sonra kırk gelmiş, tamam. Bir de beşi toplayalım. Şimdi sıfırlar toplayınca yine sıfır elde ediyoruz. E bir de beşi eklersek beş sıfır daha yine beş. dört sıfır daha yine dört. üçü de ne yapıyorduk? Direkt aşağıya indiriyordum. Bakın sayım üç yüz kırk beş mi? Evet. Yani ben ne yaptım? Sayıları tek tek böyle bir hepsini küçük küçük parçalara ayırdım ve sayımı elde ettim. Peki çocuklar, şimdi size bir soru. Şimdi ben bunları böyle uzun uzun topladım ya. yüz yüz yazdım, on on diye ayırdım, uzun uzun bir bir diye ayırdım. Çocuklar şimdi ben bu böyle uzun bana çok geldi. Çok uzun geldi daha doğrusu. Bunları toplamayla yapmak istemiyorum ya. Toplamanın daha kısa bir yolu yok mu? Ne diyorsunuz? Daha kısa bir yoldan yapamaz mıydım bu toplamaları? Toplamanın kısa yolu neydi? Bakın bazıları bağırıyor, bazıları susuyor, bazılarının aklına gelmiyor. Toplamanın kısa yolu neydi? Çarpmaydı, değil mi çocuklar? Peki temiz bir sayfa açalım ama değil mi onun öncesinde? Temiz sayfa bulabilir miyiz? Emin değilim. Hı. Sayım neydi bu arada? üç yüz kırk beşmiş. Şimdi çocuklar üç yüz kırk beş ya. Şimdi beş tane biri ne yapmıştık? Toplamıştık değil mi? Ama bu çok uzun. Bunu çarpmaya nasıl çevirebilirim? Bakın kaç tane birim var? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane birim var. Birinci çarpanım beş. Peki buraya ne yazacağım? E, sayılarım ne? Hep bir. Kalkıp da sekiz yazacak halim yok. Hepsi bir. O zaman buraya da bir diyorum. beş kere bir. Bakın beş etti. Peki bu dört için ne yapmıştım? dört tane onu ne yapmıştım? Toplamıştım. Peki bunun çarpma olarak kısa yolu nasıl yaparım? Birinci çarpanım olmalı, ikinci çarpanım olmalı. Birinci çarpanım ne? Kaç tane on var? bir, iki, üç, dört. dört tane onum var. Peki ikinci çarpanı ne yazacağım? E yani burada on var çocuklar. Kalkıp da seksen altı yazacak halim yok var. Yok yani bakın on. on yazıyorum. dört kere on kırk. Peki geldik yüze. yüz, iki yüz, üç yüz.
Bunun kısa yolu nedir çocuklar? Birinci çarpan, ikinci çarpan. Birinci çarpanımız ne? Kaç tane yüz var? bir, iki, üç. üç tane. üç tane neyim var bakın? Adı üstünde. üç tane yüzüm var. üç ile yüzü çarparsam. Çarpalım bakalım. Belki bazıları unutmuştur. Önce yukarıdakini çarpıyordum. üç kere sıfır, üç. Sonra yandakini çarpıyorum. sıfır. Yanlış yaptık tabii ki çocuklar. üç kere sıfır, sıfır. üç kere sıfır, sıfır. üç kere bir, üç. Cevabım ne? üç yüz. Tamam mı? Başka bir tane sayı inceleyelim. Bakalım temiz sayfamız var mı? Hı. Şimdi çocuklar mesela diyelim ki dokuz yüz doksan dokuz sayısını. E şimdi yani çocuklar ben buraya bir, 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 dokuz tane dokuz, dokuz tane bir yazmak çok uzun sürmez mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ay. Evet çocuklar bunun kısa yolu nedir? dokuz ile kaçı çarpacağım? bire. dokuz kere bir. Ay yazamadım. dokuz kere bir, dokuz. Neyse oraya yazamadım çocuklar. Şöyle kaldıralım. Hı. Peki şimdi dokuz tane onu oho ben toplayana kadar çok uzun sürecek. Ama yapalım. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın karıştırdım bile. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bunun çarpma hali nedir çocuklar? Bakın dokuz tane ne yazdım? on yazdım. dokuz kere on, doksan. Yani dokuz tane onu sayarsam on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan. Peki aman tanrım. dokuz tane yüzü ne yapacağım? Eyvah toplayacağım ya, çok uzun. Bunun kısa yolu yok mu? Var tabii ki. Her seferinde işte böyle yapmamak için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir de dokuz. dokuz tane yüzü ne yaptım? Çarptım. dokuz tane yüzü çarparsam ne, ne olur? dokuz yüz. Bakın çocuklar sayım kaç? dokuz yüz doksan dokuz. Tamam mı? Bunların açılımları da böyle. Sorular da karşınıza gelirse bu şekilde yapıyoruz. Şimdi isterseniz ben size birkaç tane e, örnek yazayım. Siz de onları defterinize yapın. yüz yirmi altı sayısı, iki yüz otuz yedi sayısı, üç yüz seksen beş sayısı. Çocuklar bu sayıların ilk olarak bir e, şekillerini yapın.
Şekilli bir şekilde, yani birliklerini böyle çizin, onluklarını böyle çizin ve yüzlüklerini böyle çizin. Sonra iki, basamak adlarını yazın. Üç, basamak değerlerini yazın. Dört, sayıların okunuşunu yazın. Beş, böyle ben demin uzun uzun yaptım ya. Uzun uzun böyle on, on, on yanlarına yazdım. Hepsini topladım. Bir de toplama şeklinde yapın, tamam mı? Toplama şeklinde yapın. Bir de eğer zor gelmediyse çarpma şeklinde yapın, tamam mı? Eğer çarpması zor geldiyse onu yapmasanız da olur. Hani üçüncü sınıfta yani biraz bu biraz zor gelebilir. Ama mantığını kavramak için anlattım. İyi dersler.